Mondros Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918, Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay, İtilaf Devletleri adına Amiral Calthorpe, Agamemnon zırhlısında Mondros Limanı'nda imzalanmıştır. Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin fiilen yok sayılmasında neden olmuştur. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması özellikle gizli anlaşmalar sebebiyle çok ağır şartlardadır. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda iki noktayı bileceğiz. Birincisi 7. madde, ikincisi 24. madde. 7. madde, İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek herhangi biri işgal edecektir. Arkadaşlar, bu maddenin yorumları çok çok önemlidir. Özellikle en çok bilinen nokta, İtilaf Devletleri yapacağı işgalleri hukuki zeminle atmaya çalışmıştır ve bu maddeye dayanarak işgaller gerçekleştirmiştir. Ancak Musul'un işgali bu maddeye aykırıdır arkadaşlar. İkincisi 24. madde. Vilayeti Sitte olarak bilinen, kodlarsak Betsev koduyla kodlayalım. Bitlis, Erzurum, Diyarbakır, Sivas, Elazığ ve Van'da karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri burada bir Ermeni devleti kuracaktır. Bu da Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar özellikle Doğu Anadolu'yu kaybetmesinde etkilidir. Burada da milletlerin çoğunluğu ilkesine, yani Wilson ilkelerinin prensip ilkesine uyulmamıştır. Arkadaşlar, Mondros'ta yine Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Ve limanlarla ilgili kararlar verilirken Osmanlı Devleti savunması hale getirilmiştir. Olası işgalleri önüne geçmek amacıyla Toros tünellerine el konulmuş, önemli limanlar ele geçirilmiştir. Ve yine işgallerde insanların toplu olarak hareket etmesinin önüne geçmek amacıyla ise arkadaşlar İtilaf Devletleriyle her türlü haberleşme araçlarına el koymuştur. Bu da işgalleri hızlandırmıştır arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesinde önemlidir. Bu da bilmemiz gereken noktadır.